Hepinize selamlar dostlarım. Kripto Kolomb YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Binance TR'nin ikinci yılına özel yapmış olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Kampanya detayları nelerdir? Bu etkinliğe nasıl katılabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tekrardan merhaba dostlarım. Binance TR ikinci yaşına girdi. Bunlar için etkinlikler düzenliyor. Biz bu etkinlikleri arkadaşlar nereden bulabiliriz? Bunlara bakalım. İlk başta burada bir blog yazısı var. Binance TR'ye girdikten sonra blog yazısına tıkladığımız zaman burada duyurular var. Bakıyoruz mesela Binance TR 2 yaşında fotoğraf yarışması başlıyor diye bir duyuru paylaşmışlar. Siz de bu duyurulara bakıp etkinliklere daha hızlı ve daha çabuk katılabilirsiniz. Binance TR 2. yaşına özel bir etkinlik düzenledi. Ve bu etkinlikte diyor ki dostlarım, Binance TR 2 yaşında arkadaşlarınızı bizimle kutlamaya davet edin. 500.000 TL değerinde ödül havuzunu paylaşın diyor. Burada da açıklaması var dostlarım. Değerli Binance TR kullanıcıları, Binance TR'nin ikinci yıl dönümü geldi çattı. 2 yıllık muhteşem bir yolculuk geçirdik ve siz olmadan başaramazdık. Bu kutlamanın bir parçası olarak siz ve arkadaşlarınızın muhteşem ödüller kazanabileceği heyecan verici özel etkinliklerde bize katılın demiş. Etkinlikle alakalı en önemli detay dostlarım, 8 Eylül'de başlayacak dostlarım gece 12 itibariyle 22 Eylül gece 12'ye kadar devam edecek. Nasıl katılabiliriz dostlarım? Bunu anlatacağım size. Web sitesinden veya Binance TR mobil uygulaması ile diyor. Yani arkadaşlar hem telefondan hem de bilgisayar üzerinden bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Referans kodu sayfasına giderek arkadaşlarınızı davet etmek için kullanacağınız referans kodunuzu oluşturun ve arkadaşlarınız ile paylaşın demiş. Sizin referans kodunuz ile hesap oluşturan arkadaşlarınız banka hesaplarından trbinance.com hesaplarına en az 50 TL'ye yatırsın ve herhangi bir TR işlem çiftinde istediği miktarda kripto alım işlemi gerçekleştirsin demiş. Görevleri tamamlayan arkadaşların 50 TL'ye kazansın. Her görevi tamamlayan arkadaşın için sen de 50 TL'ye kazan demiş. Kampanya detaylarına hep birlikte bakalım. Referans bağlantısı kullanarak katılan arkadaşlarınızın ilk defa Binance TR kullanan kişiler olmalıdır demiş. Evet arkadaşlar, bu etkinlikten faydalanmak için daha önce bir Binance TR hesabı olan birisi olmayacak. Etkinlik 500.000 Türk Lirası ödül havuzu ile sınırlıymış arkadaşlar. Ve ilk gelen alır esasına dayanarak dağıtılacakmış. Davet ettiğiniz arkadaşınızın sizin referans kodunuz ile hesap açmalıdır diyor. Yani arkadaşlar davet ettiğiniz arkadaşınız banka hesabından trbinance.com hesabına en az 50 Türk Lirası yatırmalıdır diyor. Davet ettiğiniz arkadaşınız herhangi bir TR'ye işlem çiftinde kripto alım işlemi gerçekleştirmelidir. Yani arkadaşlar parayı yatırdıktan sonra isterseniz Bitcoin, isterseniz Ethereum veya herhangi bir altcoin alabilirsiniz. Ne olduğunun bir önemi yok.
Davet ettiğiniz arkadaşınızın herhangi TR'ye işlem çiftinde gerçekleştireceği alım işlemi için minimum değeri yoktur. Yani isterseniz 20 liralık alın, isterseniz 10 liralık alın, isterseniz 100 liralık alın. Bunun bir minimum değeri yokmuş. Davet ettiğiniz arkadaşınızın aldığı coin'i tutma zorunluluğu yokmuş arkadaşlar. Yani aldıktan sonra isterse tekrar satıp başka bir altcoin alabilir veya direkt parayı da çekebilirsiniz. Bir kullanıcı davet ettiği en fazla 40 arkadaşı için ödül kazanabilirmiş. Yani 40 çarpı 50 2000. Yani dostlarım 10 arkadaşınızı bulabildiniz, 500 lira kazanabilirsiniz. 30 arkadaşınızı getirdiniz, 30 çarpı 50 1500 veya 25 arkadaşınızı getirdiniz, 25 çarpı 50 1250. En fazla da 40 arkadaşınızı, yani 40 tanıdığınızı getirdiğiniz takdirde 2000 liralık ödülden faydalanmış olacak. Ödüller kampanyanın tamamlanmasını takip eden 15 iş günü içerisinde Binance TR hesaplarına yatırılacaktır. Yani arkadaşlar hemen yukarıda bakıyoruz. Etkinlik 22 Eylül'de son buluyordu. Yani Ekim'in 7'sinde ödülü alabileceksiniz. Peki dostlarım, bu referans linkimizi nereden bulacağız? Hemen ona bakalım. Burada dostlarım kafa sembolü var. Kafa sembolüne gelip altta referans yazısına tıklıyoruz. Evet bakın arkadaşlar, burada varsayılan referans kimliği diyor. Referans kimliğimiz 8 haneli dostlarım. İçinde harf ve rakam var. Davet edeceğiniz kişilere verdiğiniz zaman onlar da Binance TR'ye üye olurken bu referans kimliğiyle üye olduğu takdirde etkinlikten faydalanabiliyorlar. İyi bir etkinlik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 2000 TL bence güzel bir para. Bu etkinlikten arkadaşlar 2000 lira almanız takdirde diğer etkinlikleri takip edip diğer etkinliklerden de biraz kazanabilmeniz durumunda iyi bir ek gelir sağlayabilirsiniz dostlarım. Evet, elbette ki en başta gelip bir anda şu piyasada çok zengin olamayabiliriz. Ama dostlarım etkinlikleri takip ederek, ön satışları takip ederek, airdropları takip ederek iyi bir ek gelir sağlayabilirsiniz dostlarım. Etkinlikle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.